Sevgili hanımlar, Çiğdemin Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak abone olabilirsiniz. Abonelikler ücretsizdir. Daha sonraki videolarımdan haberdar olmak için zil butonunu aktif hale getirebilirsiniz. Bugün sizlerle bu güzel modeli yapacağız. İncili bir model. İncimiz küçük boy inci bu şekilde. Tığ battımı 3 zincirle yaptım ben. Herhangi bir tığ battıya ipimizi sabitliyoruz. Tığımıza bir dolayıp bir sonraki tığ battıya bir trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığıma bir sardırıp 1, 2, 2 çekiyorum. Tığıma bir dolayıp 1, 2, 2 çektiğim bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığımı bir dolayıp 1, 2, 2 çekiyorum. Burada 4 trabzan oluyor. Bir zincirli olan yer, 2 tane, 3 tane de normal trabzan yaptık. Tığıma 2 dolayıp bir sonraki tığ battıya batıyorum. Boşluğa batıyorum. 2, 2, 2 çekiyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip tığıma bir dolayıp 1, 2, 2 çekiyorum. Tığıma bir dolayıp 1, 2, 2 çektiğim trabzan yapıyorum. Tekrar bir doluyorum. 1, 2, 2 çektiğim trabzan yapıyorum. 3 trabzan oldu yine. Tığıma 2 doluyorum. Bir sonraki tığ battıya batıyorum boşluğa. 1, 2, 2, 2 çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum burada. Tığıma bir dolayıp tekrar bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 2 çekiyorum. Tığıma bir doluyorum. 1, 2, 2 çekiyorum. Tekrar tığıma bir doluyorum. Üçüncü trabzan oluyor bu. 1, 2, 2 çekiyorum. 3 tane trabzan yaptıktan sonra tığıma bu sefer 3 tane doluyorum. Bir sonraki trabzana tığ battıya batıyorum. Bu şekilde. 2, 2, 2, 2, 2 çekiyoruz. Merdiven şeklinde gittikçe büyüyor trabzanlarımız. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığıma bir doluyorum.
1 2 2 çekiyorum. Tekrar tığıma bir doluyorum. 1 2 2 çekiyorum. Tekrar tığıma bir doluyorum. Bu üçüncü trabzan oluyor. 1 2 2 çekiyorum. Bu şekilde 3 tane trabzan bu zincirle 4 oluyor. Tekrar 3 doluyorum tığıma. 4 tane trabzanların üzerine yapıyoruz. Uzun trabzanların üzerine dolgulu bir şekilde. 5. de çiçeğimizi yapacağız. Burada bir kutucuk boş bırakıyorum. Şu tepesine batıyorum. Boşluğa değil tepeye. Bir bırakıyorum. 2 2 2 2 çekiyorum. Bu biraz daha uzun oluyor. Bir tane boncuğu buraya kıstırıyorum. Sıkı bir şekilde. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Şu boncuğun dibindeki ipe batıyorum. Bu şekilde. İpsiz bir şekilde batıyorum. Pimpirik yapacağım. 5. Tekrar aynı yere batıyorum. Bu işlemi 5 kere yapacağım. Üçüncü pimpirik. 4 oldu. 5 yaptık şimdi. 5 tane pimpirik yaptım. Burada bir zincir çekip trabzandan aşağı doğru sık iğne dolacağım. Bu şekilde 8 tane dolduracağım. 8 tane doldurduktan sonra 9.'yu tığ battığında batıyorum. 1 2 3 tane sık iğne yapıyorum buraya.
Sıradaki tığ battıya 3 tane sık iğne yaptık. Daha sonra bir sonraki tığ battıya geçiyorum. Bir sık iğne de oraya yapıyorum. Tığıma bir doluyorum. Bir sonraki tığ battıma ipli bir şekilde batıyorum. Bir, iki kere de çekiyorum. Yatık bir trabzan yapıyorum buraya. 1, 2, 3, 4. Tığıma bir doluyorum. 1, 2, 2 kere de çekiyorum. Tığıma bir doluyorum. 1, 2, 2 çekiyorum. Tığıma bir dolayıp tekrar 1, 2, 2 çekiyorum. 3 tane dolgu, bir de zincirli kısım 4 oldu. Burada tığıma 2 doluyorum. 2, 2, 2 bırakıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Yani şuradayım şimdi. İkinciye geçtim. Bu şekilde modelimiz devam ediyor. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hayırlı günler.